Son derece tarihi anlardan birine şahitlik etmek üzere bir aradayız. İstanbul'a dünyanın en büyük kapasiteli havalimanı kazandırma projemizde kritik bir adımı daha bugün hep birlikte atıyoruz. Yap işlet devret modeliyle hayata geçirilecek bu havalimanının ihalesini 3 Mayıs 2013'te yapmış, temelini de 7 Haziran 2014 tarihinde atmıştık. Bugün ise 3,5 milyar avrosu kamu bankaları, 1,1 milyar avrosu özel bankalar tarafından sağlanacak olan toplam 4,6 milyar avroluk kredi finansmanının imza törenini gerçekleştiriyoruz. Projenin hayata geçirilmesinde finansman desteği sağlayarak sorumluluk üstlenen, elini taşın altına koyan tüm kamu ve özel sektör bankalarımıza şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Bu projenin tüm etaplarıyla tamamlanması halinde Türkiye, bilhassa İstanbul artık dünya hava trafiğinde küresel bir merkeze dönüşecek. İstanbul Yeni Havalimanı, İstanbul'un Avrupa yakasında Yeniköy ve Akpınar yerleşimleri arasında Karadeniz sahil şeridinde yer alan yaklaşık 76,5 milyon metrekare büyüklüğündeki bir alana yapılıyor. Bu alan birilerinin iddia ettiği gibi öyle tesadüfen seçilmedi. Bölgenin ekolojik dengesi, rüzgar verileri, doğal yapay mania durum tespitleri yapılarak belirlendi. 3. Havalimanı projesi toplam 4 etaptan oluşuyor. Belirlenen takvime göre İstanbul Yeni Havalimanı'nın ilk etabı 2018 yılının ilk çeyreğinde inşallah hizmete girecek. İlk etap yatırımların başlaması ile birlikte inşaat dönemi süresince yılda ortalama 80 bin kişiye ek istihdam sağlanacak. Havalimanının tamamen hizmete girmesiyle birlikte de bu rakam yıllık ortalama 120 bin kişiye çıkacak. Projenin ilk etabı yılda 90 milyon yolcu kapasiteli terminal binası ve 3 kuzey-güney pisti yatırımlarını içeriyor. İnşallah ilk etap hizmete gelince şu an hiçbir yerde olmayan bir şekilde havalimanına aynı anda 2 uçak iniş yapabilecek.
Ayrıca yine mevcut havalimanımızda mümkün olmayan Airbus A380 gibi büyük gövdeli uçaklar da buraya rahatlıkla inişlerini gerçekleştirebilecekler. 2028 yılında projenin tüm etapları tamamlanınca yıllık yolcu kapasitesi 150 milyona ulaşacak. Projeyi hazmedemeyen belli kesimlerin aksine bu havalimanı çevre hassasiyeti açısından dünyada örnek olacaktır. Bu havalimanı kendi enerjisini üreten, çevreci, doğa dostu ve engelsiz olacak şekilde tasarlanmıştır. Yeni havalimanı tamamlandığında yolcu kapasitesi bakımından dünyanın en büyük, gelecekte de uzun yıllar boyunca dünyanın sayılı havalimanlarından biri olacaktır.